Neden Mona Lisa? Bu bir kült sanat yapıtıdır. Yani dünyada en çok bilinen, en çok izlenen, en çok konuşulan bir sanat yapıtıdır. Ee, özelliği nereden geliyor? Bir, kompozisyon düzenlemesi. Çünkü e, Rönesans'ın e, kompozisyon anlayışı klasik bir anlayıştır. Bu anlayış nedir? Denge üzerine kurulu bir sistemdir. Leonardo'nun çok ünlü bir e, çizimi vardır. Vitruvius Man. Bir kare ve çember üzerinde e, kolları açık e, ve kapalı bir insan figürü vardır. Bu da çokça bilinir. Burada sanatçının amacı şu, şudur. Şimdi kare ve üçgen ve çember geleneksel dengeyi sistemleyen geometrik çizimlerdir, biçimlerdir. İşte o figür, o Vitruvius Man dediğimiz figür, kolları ve bacakları kapalı iken tek bir doğruyu simgeler. Çünkü o desene bakılırsa kollar ve bacaklar kapalı, baş herhangi bir hareket yapmaksızın ve bacaklar vücudun ağırlığını eşit şekilde taşır. Ama bacaklardan birisini hafif kaldırdığınız zaman vücudun dengesi bozulur. Sonra bacaklar kapalıyken kollar iki yana açılır. Tam yatay konuma getirilir. Bu bir kareye sığar. Parmak uçlarından bir karenin yan genişliği başla ayak uçları da öteki e, yüksekliği simgeler. Bu yükseklik ve genişlik eşittir bir kareye sığar. Sonra bacakları açıp kolları da hafif daha yukarıya kaldırdığınız zaman bu bir çemberin içerisinde yer alır. Bu tabii o çok ünlü denge sistemini, simetri sistemini içeren bir anlayışın somutlaşmış bir örneğidir. Mona Lisa'da bir üçgen yapı şeması vardır. Kolların hafifçe açılıp e, kucakta buluşturulduğu bir e, sistemdir. Kabaca bir üçgeni simgeler. İkincisi sfumato dediğiniz gölgelerle açık kısım arasında geçişlerin belirsiz olduğu bir sistem. Yani ışıktan gölgeye ya da gölgeden ışığa geçişin bir sınırı yoktur.
Bütün bunlar o klasik sanatın, Rönesans sanatın e, ögelerini, özelliklerini üzerinde buluşturmuş bir sanat yapıtıdır. Bir şey daha var. E, klasik sanatta, yani Rönesans sanatında asla aşırı duygular ve aşırı hareket yoktur. Bu nedenle Mona Lisa'nın böyle gülümsüyor mu, gülümsemiyor mu diye üzerinde çok spekülasyonlar yapılır. Neden? Çünkü o, o gülümseme böyle geniş ölçülü bir gülümseme değildir. Bir belirsizlik vardır. O, ondan sonra gelecek sistem bunu reddeder. O barok sanatta der ki insan gülecekse ağız dolusu gülmelidir der.